Evet, yanlış duymadınız. Aztek medeniyeti. Yani sokak ağzıyla her gün insan öldüren Aztekler. Kim bu Aztekler peki? Şu an ne düşündüğünüzü az çok tahmin edebiliyorum. Aztekleri yamyam olarak görüyorsunuz. Ama Aztekler aslında öyle birileri değil. Azteklerin her gün insan öldürmelerinin sebebi onlar için bir dini inançtır. Bir gün bile insan öldürmezlerse tanrıları tarafından gazaba uğrayacaklarını düşünüyorlardı. Ben de sizin gibi aynı soruyu düşünüyorum. Böylesi vahşi bir medeniyeti kim bitirdi? O kişi Hernan Cortes. Yani Azteklerin tanrı zannettikleri sonları. Bu adam İspanyollu normal bir vatandaş. Bu adam nasıl bir medeniyeti bitirdi? Gelin şimdi bu soruya bir cevap arayalım. Hernan Cortes gençlik çağında dersleri çok kötü geçen ve hocaları tarafından sevilmeyen bir öğrenciydi. Yani bir medeniyetinin yıkılışının sebebi Hernan Cortes'in hocalarının yüzündendi. Cortes meslek sahibi olamayınca ilgisinin yönüne, yani coğrafi keşiflere çıkmıştır. Cortes'in ilk keşfi ise Küba'ya saldıran işgalcilerin arasında yer almaktı. İşgalci komutanlar Cortes'in keşiflere olan ilgisini gördüklerinde çok sevinmişler ve ona Küba'dan küçük bir arazi vermişlerdir. Cortes'in ikinci keşfi belli olmuştu. Meksika kıyıları. Buraları görecek, araştıracak, insan olup olmadığına bakacaktı. Cortes ve birliği sonunda Meksika kıyılarına ulaşmışlardı. Şans eseri o gün Aztekler için Tanrı bekleme günüydü. Ve Tanrı zannettikleri o adam o partide onların karşılarına birden dikili kalmıştı. Azteklerin inancında Tanrı bir gün onların karşısına gür bıyıklı, gür sakallı bir biçimde çıkacaktı. Ve Aztekler için zaten çıktı da. Tanrı zannettikleri Cortes gören Aztekler hemen onun karşısına diz çöktüler ve ağladılar. Tabii ki Cortes de bu durumdan faydalandı ve onları yağmalayacaktı. Birkaç gün sonra Cortes ve birlikleri Azteklerin hazinelerini çalmaya başladılar. Aztekler artık bu durumdan sıkılmışlardı ve iki taraf arasında kavga başlamıştı. Ama Cortes bu toprakları onlara vermemekte kararlıydı. Çünkü bunun sebebi Azteklerdeki olan yapılar Avrupa'da yoktu.
O sırada oluşan kargaşada bir Aztekli yanlışlıkla Cortes'in birliğinden bir askeri öldürdü. Asker yere düştüğünde çok korktular ama sonradan bir şey fark ettiler. Yere düşen asker de onlar gibi etten kemiktendi. Ama artık bazı şeylerde geç kalmışlardı. Çünkü beş yüz tane İspanyol askeri beş milyonu aşan Aztek medeniyetini bitirecekti. İspanyol askerlerinde at, top, tüfek, kılıç, ok, Aztek medeniyetinde ise çivili sopalar vardı. Artık büyük savaş başlamıştı. Teknolojileri sayesinde az kayıpla savaşı kazanan Cortes artık hayallerine ulaşmıştı. Aztek medeniyetini bitirmesi sayesiyle gaza gelen Cortes, Osmanlı ile bir deniz savaşına girmek istemiştir. Ama bilmediği bir şey vardı. Karşısında Aztek medeniyeti değil, zamanının en güçlü donanımına sahip Osmanlı vardı. Ve bu donanmanın başında ise Barbaros Hayrettin Paşa vardı. Bu deniz savaşı günümüze Preveze Savaşı diye gelmiştir. Bu savaşta Cortes ve ordusu çok büyük bir şekilde yenilgiye uğratılmıştır. Ve Cortes bu savaştan sonra utanıp bir daha milletin arasına çıkamamıştır. Tarihte Cortes için bir söz vardır. Herkesi birisi gibi küçük görmeyeceksin.